Biz bu eylemimizi bırakmayacağız. HDP il binanın önünde kalkmayacağız. Onlar nereye de gitse biz peşlerinde gideceğiz. Bunu böyle bilsinler. Eylemimizde kararlıyız. Çocuklarımızı almadan burada kalkmayacağız. Bayram günü de kapımız kilitliydi. Biz çocuklarımızı ölüme mahkum ettiler, bizi de bu çadıra mahkum ettiler. Bu vicdansızların ne hakları var biz? Hiçbir yer anne baba gibi yeri olmaz. Hiçbir yer evin gibi olmaz. Gel yeter artık, dayanamıyoruz.
Siirt Şirvan'da HDP'liler tarafından kandırdılar, götürdüler. 16 bayramdır ben çocuğumu görmüyorum, sesini duymuyorum. Biz bir şey istemiyoruz, biz evladımızı istiyoruz bu HDP'lerden, başka bir şey istemiyoruz yani. Sadece bunu istiyoruz. Ne bayramımız var, ne seyranımız var, ne hayatımız var. Evladım yanında olsaydı ben her zaman Siirt'te, Şirvan'da onu elimi tutup Siirt'e getiriyordum, elbise alıyordum. Ben kendime yedirmiyordum, ona yediriyordum. Çocuğum gelse, gelmiş olsaydı bu bayramda benim dünya benim olacaktı. Çok sevinecekti. İşte seni bekliyoruz oğlum, artık yeter. Bak buraya gelenler, hep gelenler ana babalarına teslim ediyorlar. Görüyorsunuz, televizyonda görüyorlar.